Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bina kitabından dersleri okumaya devam ediyoruz. Şimdi sülasi mücerret üzerine artırılan bablara geldik. Sülasi mücerret 6 bab idi. Onları gördük. Şimdi sülasi mücerret üzerine artırılan bablara geldik. 214. sayfada. Vesna aşere baben. Vesna 2 aşere 10. 12. 12 var. Ne cihetten? Baben bab olarak. 12 bab vardır. Neyden olan? Minha o 35 babtan olan 12 bab vardır. 6'sını gördük. Şimdi 12 tane daha var. Bunlar ne içindir? Lima ol bablar için ki zade artırıldı, ilave yapıldı. Ziyade diyoruz, artırıldı. Ne üzerine artırıldı? Ale sülasiyi. Sülasi mücerret üzerine artırılan, ilave edilen bablar için 12 bab vardır. Yani toplu mana verirsek, sülasi mücerret üzerine ziyade edilen, artırılan bablar için bu 35 babtan 12 bab vardır. Yani 12 tane daha bab var ki sülasi mücerret üzerine artırılarak elde ediliyor. Yalnız bunların nevileri, bölümleri var. Vehiye bu 12 bab artırılanlar nedir? Selasetü enva'in. Selasetü enva'in. 3 nevidir. 3 bölümdür. En nev'ul evvelu. Evvelki nevi, birinci nevi sülasi mücerret üzerine artırılan 12 bab 3 nevidir. En nev'ul evvelu birinci nevi ve huve bu birinci nevi nedir? Ma o bir nevidir ki öyle bir şeydir ki zide artırıldı. Bak yukarıda zade okumuştuk. Malumu meçhulü zide. Mesela kale meçhulü kıyle. Kur'an-ı Kerim'de çok var. Zide. Bu arada tabi yani ne yapalım? Kelime haznemiz çoğalsın. Zide artırıldı fihi kendisinde. Yani bu nevide artırıldı. Fihi bu nevide artırıldı. Ne artırıldı? Zidenin naibi fail diyoruz. Harfun. Harf. Öyle harf ki vahidun tek bir harf. <coughs> Demek ki bu nevide tek bir harf artırılıyor. Ne üzerine? Ale sülasiyi. Sülasi mücerret üzerine tek bir harf artırılarak elde edilen birinci nevi. Ve bu birinci nevi nedir? Selasetü ebvabin. 3 babtır. Demek ki 12 bab sülasi mücerret üzerine artırılanlar bunlar da 3 nevidir. Birinci nevisi nasıl elde ediliyor? Sülasi mücerret üzerine bir harf artırılarak elde ediliyor. Bu da 3 babtır.
El babul evvelu. Birinci bab. Bu hangisi oldu şimdi? 12 babın 3 nevisinin birinci nevisi. O birinci nevinin birinci babı. Nedir vezni? Ef'ale yuf'ilu if'alen. Ef'ale yuf'il if'alendir. Bu babın ismi neydi? İf'al babı. İf'al babı. Mevzunuhu, bu babın mevzunu, yani şu vezinle gelen mevzun nedir? Ekreme yükrimu ikramen. Ekreme yükrimu ikramendir. Bunun aslı kerumeydi yani. Kerume evveline bir hemze geldi ve dört hareket peş peşe okunmasın diye orta kefin harekesini sakinlediler. Ekreme oldu. Yükrimu muzarisi, ikrame mastarı. Ve alametu, bu alameti nedir? En yekûne olması ne? Madihi mazisinin olması. Ne olması? Ala erbaati ahrufin. Dört harf üzerine olmasıdır. Mazisi dört harf olacak. Öyle değil mi? Bak ekreme, hemze, kef, ra, mim dört harf. Ef'ale gibi. Ne şekilde oluyor bu dört harf üzerine? Bi ziyadetil hemzeti. Bir hemzenin ziyadesiyle, artırılması ile nereye fi evvelihi başına kerumeydi. Evveline bir hemze getirilerek bu vezinde ekreme oldu. Ve binauhu, bu babın binası, şu birinci nevinin birinci babın binası ne içindir? Litta'diyeti, müteaddilik içindir galiben çok kere. Fakat yekûnü bazen olur. Ne için? Lazımen lazım için olur. Misalül müteaddi, müteaddiye misal nahune gibi ekreme zeydun amran. Ekreme zeydun amran misalinde olduğu gibi. Ekreme ikram etti. Kim zeydun zeyd? Kime amran amra. Zeyd amra ikram etti. İkram ettiği şey ona verildiği için geçişli oluyor. Misalü lazimi, lazım misali nahune gibi esbahar raculu. Esbaha sabaha dahil oldu. Sabaha çıktı. Kim? Er-raculu adam. Adam sabahladı. Sabahaydı, esbaha oldu. Kerumeydi, ekrem oldu. Ne oldu? Ziyade, bir harf ziyadesiyle sülasi mücerred üzerine bir harf ziyadesiyle birinci nevinin birinci babı olmuş oldu. Evet. Burada anlayacağımız demek ki bu kelimenin aslı kerume bir harf ziyadesiyle dört harfli oluyor. El babı sani, birinci evinin ikinci babı. El babı sani ikinci bab, birinci nevinin ikinci babı. Vezni nedir? Fe'ale yufe'ilu tef'ilen. Fe'ale yufe'ilu tef'ilendir. Tef'il babı. Bunun ismi de mastardan tef'il babı. Sayfamızı değiştirelim. Siz de sayfanızı çevirin. Ve mevzunu diyor. Mevzunu. Bu vezinle gelen mevzun nedir? Ferraha yuferrihu tefrihan. Ferraha yuferrihu tefrihan.
Geliyor. Aslı ferahaydı. Ortadaki harf şeddelenecek. Onu söyleyecek şimdi. Ve alametu, babın alameti nedir? En yekün olması ne? Madihi, mazisinin olması. Nedir? Ne üzere olması? Ne üzere olması? Ala erbaati ahrufin. Ahruf harfin cemisi. Ahruf harfler. Erbaat dört. Dört harf üzere olmasıdır. Ne sebeple? Bi ziyadeti harfin vahidin. Tek bir harfin artırılması sebebiyle. Tek bir harf artırılıyor. Nereye artırılıyor? Ziyade ediliyor. Beynel fa vel ayn. Fa'sı ile ayn arasına. Demek ki şu fa, şu ra harfi ayn, aynel fiiliydi. İkisinin arasına bir harf geliyor. Hangi harften? Min cinsi aynı fiilihi. Aynel fiili cinsinden olan bir harf. Yani ra ise ra'nın cinsinden. Böylece dört harf ediyor. Ve binahu babın binası ne için? Teksiri, çokluk için galiben ekserde. Kesret için. Çokluk bildiriyor. Ancak bu çokluk ve kad yekûnü bazı kere olur bu çokluk. Fakat yekûnü bazı kere olur. Olan ne? Çokluk. Nerede olur? Fil fiili fiilde olur. Demek ki bazen fiilin çokluğu anlaşılır. Nahune gibi tavvefe zeydünil kâbete misalinde olduğu gibi. Tavvefe tavaf etti. Kim? Zeydün Zeyd neyi? El kâbete Kâbe'yi. Şimdi burada Zeyd Kabe bir tanedir. Zeyd bir tanedir. Tavaf 7 kere döndüğümüz zaman tavaf oluyor. Demek ki çokluk fiildedir. Fakat yekûnü bazı kere olur bu çokluk nerede? Fil faili, failde, işi yapanda. Nahune gibi mevvetel ibilu. Mevvetel ibil misalinde olduğu gibi ibil fail. Burada mevvete öldü. Ne? El ibilu develer. Demek ki ölen develer çoktur. Ölüm tek bir iştir. Ölenler çok olduğu için failler burada farklı. Çok yani. Kesret çokluk failde. Fakat yekûnü bazı kere olur bu çokluk nerede? Fil mef'uli mef'ulde işlenilen şeyde. Nahune gibi gallaka zeydünil babe. Gallaka kapattı. Kim? Zeydün Zeyd neyi? El babe kapıları. Zeyd bir kişidir. Gallaka kapatma fiili tek bir iştir. El bab çoktur. Birkaç kapıyı kapattı. Burada da kapatılan mef'ul olan kapılar, onda da çokluk var. Mef'ulde çokluk. Anlaşıldı inşallah. El babı salisü birinci nevinin üçüncü babı. Üç bab demişti. Üçüncü babı. Vezni faale yufailu mufaaleten ve fialen ve fialendir. Burada asıl mastar şudur. Mufaale babı diyoruz. Diğerleri de farklı mastarları var. Mevzunu katele yukatilu mukateleten ve kıtalen ve kıtalendir. Katele yukatilu mukateleten. Ve alametu babın alameti okunuş nişanı nedir? En yekün olması ne? Mazı himasinin ne üzere olması? Ala erbaati ahrufin dört harf üzere olmasıdır. Ne sebeple? Bi ziyadetil elifi.
Bir elifin ziyadesiyle artırılmasıyla nereye? Beynel fai vel ayn. Öyle değil mi? Faale'de bak, fa ile ayn arasında bir elif geliyordu. Katele'de bak, kafla t arasında bir elif geldi. Ve bina babı binası ne içindir? Lil müşareketi, ortaklık içindir. Ortaklık. Kim arasında? Beynel isneyn. İki kişi arasında. İki kişi arasında ortaklık. Sayfayı değiştiriyoruz. Galiben çok kere. Ekserde iki kişi arasında ortaklık oluyor. İki kişi. Fakat yekûnü bazen olur bu ortaklık. Nerede, kim için olur? Lil vahidi, tek kişi için olur. Tek kişi tarafından olur. Misallerde anlayacağız. Misal müşareketi, iki kişi arasındaki ortaklığa misal. Nahune gibi katele Zeydun Amran. Katele Zeydun Amran. Katele vuruştu, dövüştü. Kim Zeydun Zeyd, kimle Amran Amr'la. Aslında burada işi iki kişi yapıyor. Zeyd ve Amr birbirine vurdu. Diğer kitaplarda geldiği zaman bakacağız. Katele Zeydun ve Amrun der. Zeyd ve Amr birbirlerine dövüştü. Burada kolay olsun diye böyle yazılmıştır. Giriş oldu çünkü kitapta. İleride iş ilerlediği zaman incelikleri anlayacağız. Fail burada Zeyd'dir ibarede ama asıl fail her ikisidir. İşi yapan her ikisidir. Çünkü o ona vurdu, o ona vurdu. Sırf Zeyd vursaydı o zaman darabe Zeyd'in Amran derdik. Zeyd Amr'ı dövdü derdik. Öyle değil. Zeyd ve Amr birbirine vurdu. Dövüştüler. Ve misalül vahidi, teke misal. Tek taraflı olan misali. Nahvine gibi katelehumullah. Katelehumullah misalinde olduğu gibi. Katele öldürdü. Kim? Katele öldürdü. Hüm onları. Kafirleri kim? Allah Allah. Burada Allahu Teala tek başına bütün kafirleri yerle bir etti. Kafirlerin burada hiç kimsenin kalkıp da Allah-u Teala'ya karşı bir şey yapması mümkün değil. Dolayısıyla tek taraflıdır. Allah tarafından öldürme işi onlar üzerine tahakkuk etti. Fiil burada tek taraflıdır. Böylece sülasi mücerred üzerine artırılan 12 babın ilk nevesi olan birinci nevi öğrenmiş olduk. Kısaca şöyle hatırlatalım bunu tahta üzerinde. Şöyle gelelim. Yani şöyle yazarsak sülasi üzerine artırılan 12 bab var. 3 nevidirler. Birinci nevi 3 babtır ve diyelim şuraya 4 harflidir.
Anlayacağımız budur. Birinci babı ekreme yükürüm ikramı geliyor. İkinci bab ferraha dedik. Ferraha, ferraha, ekreme. Üçüncü babı da katele. Katele. Buna ifal babı deniyor mastarında. Buna tef'il babı deniyor. Buna da mufaale babı deniyor. Şema üzerinden bakarsanız, misalleri de gözden geçirseniz yerleşir. Birinci bab evveline bir hemze getirilerek dört harf oluyor. Bildiğiniz bir şey hemze. İkinci bab fasıl ile aynı arasında bir harf. Şu aynı cinsinden bir harf tekrar ediliyor. Ferraha. Üçüncüsünde de fasıl ile aynı arasında bir elif getiriliyor. Bab binası çok kere müteaddi, bazen lazım için. Bab binası kesret, çokluk. Bazen fiilde olur, bazen failde olur, bazen mef'ulde olur. Bu da müşareket, ortaklık. İki kişi arasında olur, tek taraflı olur. Böylece dersin özeti budur arkadaşlar. Bunu güzel belleyelim. Elimize gelen fiilleri deneme yaparak çoğaltabiliriz. Mesela harace kelimesi sülasi mücerret. İfal babına girdir. Onu ifal babına sok dediğim zaman ne yapacaksınız? Başına bir elif getirerek, hemze getirerek zehebe ne olur? Ezhebe. Zehebe gitti. Ezhebe giderdi, götürdü. Nezele. İfal babına soktuğumuz zaman başına bir hemze getiriyorsun. Enzele. Nezele indi, enzele indirdi. Haraca, ahraca. Haraca çıktı, ahraca çıkarttı. Sabere, esbere. Şekere, eşkere. Eşkere, yüşkü, işkare. Feve müşkürün ve zâke müşkerun fih. Lem yeşkür. Lem yüşkir. Şekere yüşkir tabi. Ekreme yükrimu. Öyle çekilecek. Bunda tabii ki emsili muttardesi var, muhtelifesi var. Bunları deneme yaparak kendinizi geliştirmeniz lazım. Ekreme çekersek ekreme, yükrimu, ikramen, feve mükrimun ve zâke mükramun fih. Böyle ilave. O çekimler şu yandaki kayıtlarda vardır. Kitabın yanındaki kayıtlarda vardır. O yüzden bu kitabı okuyoruz ki kenardaki kayıtları okumayı öğrendiğiniz zaman kayıtlarda çok malumat var. Ekreme, yükrime, ikramen, feve mükrimun ve zâke mükramun fih. Lem yükrim, lemma yükrim, ma yükrimu, la yükrimu, len yükrime, li yükrim, la yükrim, ekrim, la tükrim. Mükramun fih. İkrameten, vahideten, ikrameten, şerifeten, ikramiyün, eşeddü ikramen, ma eşeddü ikramehu ve eşit bi ikramihi. Bu şekilde bunun ziyadeli olduğu için bazı ilavelerle çekim oluyor.
Ferrah'ı çekelim bakalım. Tefil babını. Ferraha yuferrihu tefrihan, müferrihun müferrahun. Lem yüferrih, lemma yüferrih, ma yüferrihu, la yüferrihu, la yüferrihu, li yüferrih, la yüferrih, ferrih, la tüferrih. Katele yukatil mukateleten ve kıtalen ve kıtalen. Fehve mukatilun ve zake mukatelun fih. Lem yukatil, lemma yukatil, ma yukatilu, la yukatilu, len yukatile, li yukatil, la yukatil, katil, la tukatil. Bu şekilde çekerek hatırlayacağız. İnşallah emsileyle beraber bina fiillerini birbirine böyle eşleştirerek, çoğaltarak ne yapacağız? Lügatımızı, yani lügat bilgimizi, kelime bilgimizi çoğaltacağız. İnşallah bunlar altyapı oluyor. İyi, iyi bellenmesi lazım. İyi öğrenilmesi lazım inşallah. Dersin özetini, okuduğumuz üç babın özetini siz kendiniz defterinize bunu Arapçasını yazın. Arkadaşlar size kolaylık. Bütün talebelerimize ben böyle diyorum. Arapça metni bir defter alın. Bakarak yazın. Yazın, yazın, yazın. Harekelemeye çalışın. Videoyu dinleyin, harekeleyin. Böylece kendinizi geliştirirsiniz. Ondan sonra onun tercümesini yapın. Toplu tercüme yapın siz. Cümleyi okuyun, tercüme yapın. Kırık mana verirken öğrenmek için çalışıyorsunuz, kırık mana veriyorsunuz ama tercümesini çıkarıp yazacağınız zaman toplu mana verin. Böylece kendinizi Arapçaya alıştırmış olursunuz. Mevla kolaylık versin.